Günaydın. Biz bu sabah Budva'dan yola çıktık. Şimdi Arnavut sınırlarına geldik. Ama Arnavutluk'ta kalamıyoruz çünkü konaklayabileceğimiz hiçbir koy yok burada. Transit geçmek zorundayız. 36 saat yol yapacağız. Yani akşam da yol yapacağız. Sabaha kadar hiç durmadan. Yarın öğlen saatlerinde Korfu'nun altında Lakka Adası'nda olacağız inşallah. Yunanistan'a gidiyoruz. Bu arada günde 3 mevsim yaşıyoruz. Şimdi sabah üşüyoruz. Öğlen yanıyoruz, akşam donuyoruz, o moddayız. Ben az önce güneşleniyordum ama şimdi yine hava esmeye başladı. Akşama yine donacağız, tulumlarımızı giyeceğiz falan. Yarın öğlen Lakka'da buluşmak üzere. Yurt dışından tekne alırken hangi ülkenin bayrağı daha avantajlı? Biz Polonya'yı tercih ettik çünkü Amerika son zamanlarda inanılmaz sıkıntılar çıkartmaya başlamış. Polonya bayrağına başvurduğumuzda hiçbir sıkıntı yaşamadık. 48 saat içinde evraklarımız bize geldi ve başvuru sırasında bir defa para ödüyorsunuz ve bir daha da ömür boyu hiç para ödemiyorsunuz. Bu güzelliği var. Biz Polonya'yı tercih ettik.
Yurt dışından tekne alırken şirket kurmalı mısınız? Sıfır tekne de kurmak zorunda değilsiniz ama ikinci el tekne alırken şirket kurmalısınız. Çünkü herhangi bir Türk vatandaşı ikinci el bir tekne aldığında bunu kendi adına kaydettirip ülkesine sokamıyor. Ama üzülmeyin, Türkiye bayrağına kaydettiremeseniz de teknenizi dünya üzerindeki herhangi bir bayrağa kayıt ettirebilirsiniz. İlk önce bir şirket kurmanız gerekiyor. Biz Amerika'da şirketi kurmuş bulunduk. Sonra Amerikan bayrağında sorunlar çıktığını duyunca bayrağı Polonya yapmaya karar verdik. Şu anda işlemler devam ediyor ama bizim teknemiz Amerikan şirketine kayıtlı bir Polonya bayraklı tekne olacak. Şirketi de çok basit online olarak kurduk. Bir sürü acente var, bulabilirsiniz. Basit bir form dolduruyorsunuz kimlik bilgilerinizle ve size 1-2 gün içinde şirketinizi kuruyorlar. Şirketi kurarken bir masrafınız oluyor bir de. Yıllık sadece 500 dolar civarında her Mayıs ayında ödenen bir masrafı oluyor. Bunun haricinde herhangi bir muhasebeci ya da sanal ofis gibi bir masrafınız da olmuyor. Bu acentalar sizin için her şeyi hallediyor.
Teknede yabancı bayrak mı, Türk bayrağı mı? Yabancı bayraklı teknelerde yıllık translok işlemi yapılması gerekir. Türkiye'deki herhangi bir liman başkanlığından 100-150 euro gibi bir harç ödemesi vardır. Ama Türk bayraklı teknelerde böyle bir işleme gerek yoktur. Yabancı bayraklı tekneler Türkiye'deki herhangi bir balıkçı barınağında uzun süre konaklayamazlar ama Türk bayraklı tekneler konaklayabilirler. Yabancı bayraklı tekneler kayıtlı oldukları ülkenin toprağı sayıldıkları için sahil güvenlik tarafından gelişi güzel bir şekilde içlerine binilip herhangi bir arama yapılamaz.
Şükür Arnavutluğu geçtik. 30 küsür saattir yoldayız ama bu kadar yorulacağımı tahmin edememiştim. Çünkü dolunay da yoktu. Zifiri karanlıkta bütün bir gece sabaha kadar yolculuk yaptık. 2 saatte bir dönüşümlü olarak. İşte yolda ışık var mı, o var mı, bu var mı kontrol ettik. Ama pilimiz bitti, enerjimiz bitti. Çok az bir yolumuz kaldı. Şimdi Yunan sularına girdik. Çok güzel yayla çorbası yapmıştım. Şimdi onu içeceğim. 2 saat sonra kendimi Lakka Adası'na atıyorum ve çok güzel akşam yemeği yemeyi planlıyorum orada. Bütün yorgunluğumu atmayı düşünüyorum.
Sonunda Korfu'yu geçtik. Lakka'ya yanaştık. Küçücük, minnak bir ada burası.
Özel balık siparişin var mı?
Tekir ya da barbun.
Tekir ya da barbun, hayırlısı bakalım. Hoppa.
36 saatlik Arnavutluk yolculuğundan sonra Lakka keyifli geldi. Bir gün dinlenmek inanılmaz bizi rahatlattı. Ama artık kendimize güvenimiz var. Gece seyrini de artık rahatlıkla yapabiliyoruz. O yüzden şimdi çarşaf gibi bir deniz var. Ve bu denizde tatlı da bir rüzgar var. Rüzgarımızı alıp doğrudan bir yaklaşık 20 saatlik bir yolculukla Pilos'a kadar gitmek istiyoruz. Pilos'ta dinlenip oradan sonra da planımız gidebilirsek yine Milos'a kadar durmadan devam etmek. Çünkü deniz güzel, rüzgar güzel. Kaçırmak istemiyoruz. Akşam Yasemin yine seni nöbet bekler.
Hadi bakalım. <laughs> Boyum ermiyor. Charter firmasından tekne satın alınır mı? Vallahi alınır. Biz çok memnun kaldık. Charter firmaları 5 yılı dolan tekneyi vergisiz yenileyebiliyorlar. Bu yüzden de 5 ya da 6 yaşındaki tekneyi çok daha uygun fiyata satışa çıkarıyorlar. Biz de bundan faydalandık zaten. Ayrıca büyük charter firmalarının kendi marina, hangar ve bakım ekipleri var. Yani bizlerin 3-4 yılda bir değiştirdiği hortum, kayış, kelepçe gibi ekipmanları onlar her sene değiştiriyorlar ki sezon ortasında bir sorun yaşamamak için. Biz tekneyi ilk görmeye geldiğimizde zaten çok temizdi. İşte motorun altındaki hortumlar yeni değişmişti. Klozetin içindeki bütün her şey yenilenmişti. Her şey sıfırdı. Daha sonrasında survey ile birlikte de bakmıştık biz bunlara. Her şey pırıl pırıldı. Tekneyi aldıktan sonra geldiğimizde bir otel odasıyla karşılaştık. Nevresimlerinden battaniyelerine, yastıklarına, işte tencereleri, bardakları, porselen yemek takımları, her şey hazır bizi bekliyordu.
Biz sadece marketten alışverişimizi yaptık ve yola çıktık. Üstüne üstlük bakım çantası, tamir çantası, işte SOS çantası, her şey eksiksizdi. Biz inanılmaz memnun kaldık ve charter firmasından tekne aldığımızda hiç bence pişman değiliz şu anda. Tavsiye ediyoruz.
Bütün gece seyir yaptık yine. Şu anda Mora Yarımadası'nın hemen altında birinci parmak şeklinde olan yerdeyiz. Göl gibi bir yere geldik. Şuradaki boğazdan geçtik. Böyle doğal bir liman. Göl gibi. Acayip güzel korunaklı. Şimdi yakıt sırası bekliyoruz.
Throughout your purchases and while waiting in the checkout line.
Buldun yine çikolataları. Saldır.
Şahane ne?
Evet, market alışverişindeyiz. Yasemin yine kendini kaybetti.
Aynen. Biz niye Milos ya da Pilos üzerinden gidiyoruz? Çünkü Korint Boğazı tadilat nedeniyle kapalı olduğu için biz Mora Yarımadası'nı dolanmak zorunda kaldık. Önümüzdeki 4 gün boyunca hava inanılmaz güzel. Bu yüzden 4 gün boyunca gece gündüz yol yapmamız gerekiyor. Çünkü 5. günü hava patlak ve patlak bir havada Ege Denizi'ni geçmek bizim için çok zor. Bu yüzden gece gündüz durmadan gidiyoruz şu anda.
Bir değil, iki değil, 3 saat sonra Milos'tayız. Çok acıktım. Çok acıktım. <laughs> Yoruldum. Yurt dışından ucuza nasıl tekne alınır? 1. Yat satış siteleri. 2. Charter yani kiralama firmaları. Biz charter firmasını seçtik. Bunlar her sene 5 yaşını dolduran tekneleri satıp yerine sıfır vergili yeni tekne alabiliyorlar. Bu sebeple de tekneleri uygun fiyata satıyorlar. Artı kendi brokerları olduğu için broker masrafı ödemiyorsunuz ve charter firmalarının bakım firmaları olduğu için teknelere inanılmaz güzel bakıyorlar ve teknelerin her biri birbirinden bakımlı. Biz bu yüzden charter firmasını seçtik. Eğer ilgilenenler olursa yorumlara yazabilirler. Size link paylaşabiliriz. Bizim alışveriş yaptığımız firma inanılmaz güvenilir bir firma. Uluslararası ve bilinmiş bir firma. Size bilgilerini seve seve paylaşabiliriz. Diyelim ki bir charter firmasından tekne beğendiniz ve survey yani ekspertiz yaptırmak istiyorsunuz. Bu defa teknenin ücretinin %15'ini charter firmasına ödemeniz gerekiyor ki sizin ciddi olduğunuzu anlamaları için. Daha sonrasında tekneyi survey yaptırabiliyorsunuz. Diyelim ki almaktan vazgeçtiniz ya da teknede herhangi bir sorun çıktı. Firma size ücreti geri iade ediyor. Bundaki maksat firmanın sizin ciddiyetinizi görmüş olmaları. Çünkü survey yapılması için tekne karaya çekiliyor. Bir günlük tam bir mesai harcanıyor. Hani ciddiyetinizi belli etmeniz için de bu meblağı ödemeniz gerekiyor.
Çok uygunmuş yalnız burası. Evet. Elektrik, su, bağlanma her şey dahil 16 euro. Elektrik su almazsanız 5-6 euro.
Bugün sabah erkenden yine Milos'tan yola çıktık. 2 güne hava ciddi patlak gösteriyor. O yüzden 2 gün içinde Türkiye'ye varmamız lazım. Yol üstünde bir 18-20 saat arası bir Levitra adası var. Adada bir şey yok. Bir aile varmış ve keçileri varmış. Yazları bir 3 ay restoran işletiyorlarmış. Muhtemelen kapalı. O yüzden gideceğiz. Sadece zaten gece gibi varacağız. Orada yatacağız. Sabah erkenden de çıkıp Didim'den Türkiye'ye varmayı planlıyoruz.
Evet. Tamam. Gerilmesin.
Bugün yolumuz uzun, erkenden kalkıp yol alalım dedik. Kahvemizi yaptık, çıktık yola. Yola çıkalı yaklaşık 45 dakika oldu. Güneş yavaş yavaş dağların ardından çıkmaya başladı.
Bu arada bu bizim ilk videomuzdu. Biz tekne almaya karar verdiğimizde kafamızda çok soru vardı ama cevaplarına çok zor ulaşmıştık. O yüzden bu videoyu çektik ki almak isteyenlere yardımcı olalım istedik. Tüm sorularınızı yorumlara yazarsanız biz de seve seve cevaplarız. Tekneyi getirdik ama tabii ki boş durmadık. Sonraki videolarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Like yapan ve abone olan elleriniz dert görmesin.